Hepinize merhaba arkadaşlar. LoL'ün bir yeni bölümüyle daha karşınızdayım. Wild Rift'in bir yeni bölümüyle daha, özür dilerim. Alışmışız LoL'e. Şimdi burada eğitimler kısmındaki tüm eğitimleri tamamlayacağız. En sonki videoda hatırlarsınız ki Master Yi ile vardı. Şimdi minyon ve kule düğmeleri. Ne giriş yapıyoruz? Aa, yazı vardı. Keşke okusaydık. Ama muhtemelen yapacağımız görev tanımını anlatıyordur.
Hoş geldin. Burada minyonları hedef almak, saldırı düğmesine dokunmak menzilindeki rakip şampiyonlara öncelik verir.
Ben ıskalamam.
Rakip minyonlara saldırmak için minyon düğmesini kullan.
Yok ki.
Yeni görev. Rakip minyonlara saldır.
Minyon seçebiliyor muyum? Seçemiyorum.
Hedefim şaşmaz.
Güzel. Minyon düğmesini kullanmayı öğrendin. Kule düğmesini kullanarak rakip yapılara öncelik ver. Yeni görev.
5, 4, 3, 2, 1,
Oklarım hedefini bulur.
Güzel. Artık kule düğmesini nasıl kullanacağını biliyorsun.
0.
Tebrikler. Şimdi bunu gerçek bir savaşta deneyelim.
Bu kadar mı? Burada portre kilidi özelliğini öğreneceksin. Bir rakip şampiyona kilitlenmek için onun portresine dokun. Tabi bilmeyenler için yaratıcı bilgiler.
Hoş geldin. Burada rakip şampiyonlara kilitlenmek için öncelikle portre kilitleme ayarını etkinleştir. İşte bu. Portre kilitleme artık etkin. Şimdi ise rakip hedeflere nasıl kilitleneceğimizi öğrenelim. Bir rakip şampiyon...
Üstüne tıkla.
Süper. Rakip şampiyona başarılı bir şekilde kilitlendin. Şimdi saldırıların kilitlendiğin şampiyona hedeflenecek.
Eğlence başlıyor.
Şimdi yeteneklerin kilitlendiğin şampiyona hedeflenecek. Şimdi kilitlenmeyi iptal etmeyi öğrenelim.
Üstüne geri bas.
Güzel. Kilitlenmeyi başarılı bir şekilde iptal ettin.
<laughs>
Şimdi portre kilidini kullanarak eşi alt et.
Ben hep önce ateş ederim.
Tebrikler. Şimdi bunu gerçek bir savaşta deneyelim.
Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Şeyi almayı unutmuşum. Sessize.
Hoş geldin. Burada kuleler saldırı menzillerine ilk giren rakibe öncelik verir. Kulelere tek başına saldırmaya çalışırsan ağır hasar alırsın.
Aynen öyle.
Bırak senin yerine minyonlar hasar alsın.
Hazırda bekliyorum.
Minyonların kule atışlarını üstlerine çekiyor. Şimdi saldırma zamanı.
Alçaklığa karşı koy.
Bir kuleye yaklaştığında yerde üç renkli daireden birini görürsün. Renkler kulelerin nasıl davranacağının göstergesidir. Yeşil.
Aynen.
Kule diğer birimlere saldırıyor ve menziline girersen sana saldırmayacak. Sarı. Kule herhangi bir birime saldırmıyor ve menziline girersen sana saldıracak. Kırmızı. Kule şu anda sana saldırıyor. Bir rakip şampiyon kuleyi korumaya geliyor.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Kuleler kendi takımlarındaki şampiyonları korur. Kulenin menzilin yeni görev. Rakibi alt et.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Harika. İlerlemeye devam et ve rakip kuleyi yık. Tebrikler. Şimdi bunu gerçek bir savaşta deneyelim.
Deneyelim. Orman canavarları.
Öncelikle güçlendirme canavarları olan mavi gözcü ve kırmızı korkabuktan bahsedelim. Mavi gözcüye yaygın olarak mavi güçlendirme de denir. Şampiyonlar mavi gözcüyü kestikten sonra geçici olarak mana ve can yenilenmesi sağlayan bir güçlendirme kazanır.
Mana ve can yenilemesi güçlendirmesi kazanıyor. Kırmızı güçlendirme de gerçek hasar ve yavaşlatma etkisi kazandırıyor.
Mavi gözcü okları takip et ve mavi gözcüye saldır.
Zihin ve beden.
Koşalım birazcık.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Arkadaşlar çarpı
Tebrikler. Mavi gözcüyü alt ettin ve
azaldığında atmak
Şüphe
sezgi sorgucu
daha mantıklı.
en büyük düşman.
güçlendirmesini kazandın.
Burada bak mavi mana var şu an. Can ve mana yeniliyor.
Şimdi de okları takip et ve kırmızı kor kabuğa saldır.
Iskaladın mı?
Muhteşem. Kırmızı kor kabuğu alt ettin ve közden sorguç güçlendirmesini kazandın.
Kırmızıdan da ne kazandık? Tabii ki de yavaşlatma ve gerçek hasar etkisi.
Şimdi de yampiri yengeci açıklayalım.
Aynen bir yengeç.
Yampiri yengeçler her biri nehrin bir yarısında olmak üzere okları takip et ve yampiri yengece saldır.
Hem görüş veriyor hem de para veriyor.
Bu acı bir ders olacak.
Bir yampiri yengeç kesildiğinde nehirde bir iyi iş çıkardın.
Bir de koşturuyor, evet.
Şimdi de element ejderleri hakkında bilgi alalım. 4 çeşit element ejderi vardır. Ateş, bulut, dağ ve okyanus.
Her birinin ayrı güçlendirmesi var.
Rastgele bir sıralamayla doğarlar. Oyun başladıktan birkaç dakika sonra ilk element ejderi ortaya çıkar. Bir ejder alt edildikten birkaç dakika sonra yenisi doğar. Takımına kalıcı bir güçlendirme kazandırmak için bir element ejderini kes. Alt edilen ejderler tekrar doğmaz. Ortaya çıkan son element yeni görev.
Amaçsız öfke
Ejder çukurundaki işaret sıradaki element ejderinin türünü gösterir.
Iskaladın mı?
Çok iyi. Element ejderini alt et. Harika. Şimdi çarp yeteneğini geliştir. 4 orman kampını temizledikten sonra çarp yeteneğini geliştirebilirsin. Geliştirildikten sonra çarp rakip şampiyonlara karşı da kullanılabilir. Kırmızı güçlendirmeyi seçince çarpın rakip şampiyonlara verdiği hasar da artar.
Kırmızı hasar veriyor. Ekstra hasar veren donduran çarptı yavaşlatıyor.
Mavi güçlendirmeyi seç, yeni görev. Tebrikler. Şimdi bunu gerçek bir savaşta deneyelim.
Deneyelim. Baron Nashor.
Hoş geldin. Burada izle ve Baron Nashor hakkında daha fazla bilgi al. Baron Nashor'a genelde Baron denir. Oyunun ileri safhalarında ortaya çıkar ve kesildikten bir süre sonra dirilir. Baron Nashor yüksek saldırı ve savunma becerilerine sahiptir.
Minyonları güçlendiriyor.
Onu kes, takımınla Baron Nashor'da buluşmak için okları takip et.
Bir de
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
lane itiyor, güçleniyorlar. Kaslanıyor minyonlar. Patata patata patata.
Yeni görev.
Karşında buz doğan var.
Başlayın.
Takımının Baron Nashor'u kesmesine yardım et.
Çabuk saldır.
Baron Nashor'u alt etti. Baron'un güçlendirmesi dönüşe etki eder.
Bir de base tak.
Böylece üsse da. Şimdi de yerdeki okları takip ederek orta koridora git ve minyonlarını güçlendir.
Freljord'u birleştireceğiz.
Böyle bu arada o kontrol edebiliyorsunuz.
Minyonların da güçlendi. Hadi rakibin kulelerine saldır.
Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor.
Çabuk saldır. Gerçek buzla karşılaş. Ölümle yüzleş. Freljord'a barış gelecek.
Ne kaleymiş kuleymiş.
Ben getireceğim. Çabuk saldır.
Tebrikler. Şimdi bunu gerçek bir savaşta deneyelim.
Evet, son görevimiz.
Hoş geldin. Burada koridor bu oyunda haritanın sağ üst köşesinden başlayacaksın. Oyunu rahatlıkla oynayabilmen için bakış açın otomatik olarak dönecek. Unutma, element ejderinin konumunu mini haritadaki element ejderi sembolünü kullanarak bulabilirsin.
Tamam.
Oyun başladıktan birkaç dakika sonra burada bir element ejderi ortaya çıkacak. Bu bölgeyi unutma. Element ejderine en yakın koridora ejder koridoru denir. Yerdeki okları takip et ve ejder koridorunun dış kulesine git.
Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor.
Dikkat! Dış kulede bir rakip şampiyon var. Yeni görev. Rakibi alt et.
Nerede?
Yay benim suretim. Ben oyum. O da ben. Çabuk saldır.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin. Ormancımız element ejderine saldırıyor. Hadi ona yardım et.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Ejder çukuruna git ve ormancının element ejderini kesmesine yardım et.
Lux.
Yeni görev. Takımının element ejderini kesmesine yardım et.
Hedefim şaşmaz.
Element ejderini alt ettin.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Tebrikler. Tebrikler. Şimdi bunu gerçek bir savaşta deneyelim.
Eyvah. Asıl şimdi Hemen açalım. Aa, şampiyon. Şampiyon, şampiyon, şampiyon. Bunlar mevcut. Kimi almak isterim? Vayne'i çok oynayasım var. Ama inanın bir Shyvana saldırısı falan yapsak mı böyle değişik? Miss Fortune var. MF'yi de alabiliriz. Ha, mevcutmuş. Akali var mı? Akali alalım.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Aynen öyle. Efendi suikastçıdan korkacaksın. Evet arkadaşlar, o zaman eğitim videolarının videosunu da çektiğime göre vedalaşmadan önce şöyle size gösterebileceğim herhangi başka bir şey var mı? Ona bakıyorum.
Baltalarım.
Ha, istersen ben buradan şampiyon da satın alabiliyorum.
Tabii ki beni seçeceksin.
Ama Evelynn yokmuş mesela bende. Benim şampiyonum Evelynn normalde. Evelynn, Caitlyn, Kayn. Ha şey, Evelynn, Lux, Kayn. Bunlar mevcut. Mevcut, mevcut, mevcut. Gragas. Ezreal yokmuş bende. Bakalım belki şampiyonlar çıktıkça. Çıkmazsa hepsini satın alırım zaten. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.